Yalın Alpay'la Ya Da'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta hepimizin sıkça duyduğu, bazen içine dahil olduğu ama hakkında o kadar da çok şey bilmediği bir konu üzerine konuşacağız. Bu haftanın konusu yoga. Konuğum bir hekim fakat aynı zamanda bir yogi. Dolayısıyla sizin de burada daha nitelikli bilgi edinme şansınız yüksek. Bugünkü konuğum hekim Ecem Oğrak. Ecem hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Sen bir devlet hastanesinde acil hekimisin.
Evet.
Ee, ama aynı zamanda yogilik yapıyorsun. Hem de uzun zamandır.
Bir süredir. <laughs>
Evet, sen de bizim bir deneyimimiz de var. Üstelik çok memnun kaldım.
Kısa da olsa.
Evet, yani kısa sürdü ama ben çok memnun kaldım. Hakikaten benim yoğunluğum yüzünden devam edemedik. Ama hem seni kişisel olarak tanımak hem de o yoganın nimetlerinden yararlanmak çok zevkliydi.
Ederiz bundan sonra.
Şimdi bakalım birazcık kamusallaşacağız.
Teşekkür ederim.
Peki Ecem, şimdi senden tabii daha nitelikli bilgi alacağımıza eminiz. Ben de biliyorsun özellikle hekim olmanı e, kendim için daha uygun bulmuştum.
Hı hı.
İşte bir bel fıtığı yüzünden hatırlıyorsun konuşmuştuk.
Evet, evet.
Peki sence, önce şöyle başlayalım. Sence bu işin bir felsefesi gerçekten var mı yoksa bu fiziksel bir egzersiz mi? Yoga nasıl başlıyor?
Aslında bayağı eskilere dayanıyor.
Hı hı.
Hatta e, bu beşinci yüzyılda Patanjali diye bir adam var Hindistan topraklarında yaşayan.
Hı hı.
O eski böyle e, meditatif gelenekleri derliyor ve tüm bu fiziksel, ruhsal uygulamaları alıp bir kitap oluşturuyor. Yoga Sutralar kitabı.
Hı
İnsanlar e, o tarihte bu kitabı böyle zihinlerini berraklaştırmak, e, o hani öze, birlik bilincine, nirvana'ya ulaşmak için kullanırken sonrasında bu birikimsel olarak ilerliyor.
hı.
Bir sürü bununla ilgili okullar açılıyor. Şu anda postmodern insan bunu günümüzde e, sağlıklı yaşamak için, yaşam kalitesini arttırmak için ya da çeşitli hastalıklarda modern tıp sistemine tamamlayıcı olarak da e, kullanabiliyor.
Hmm. Antik öğeler bizim hayatımıza sıkça girmeye başladı. Tabii bunu da bilmiyorum.
Evet.
Yani gerçekten antik öğe olmasının pazarlanabilirliğinde mi bir e, avantaj var yoksa gerçekten böyle bir öğreti daha nitelikli mi? Çünkü anladığım kadarıyla senin ilk söylediğinden bir toparlayıcı kitap yazdığına göre onun da eski bir geçmişi var anlaşılan.
Tabii tabii. Evet var.
beşinci yüzyılda sadece bir kitaba dönüşüyor ama daha da eski bir öğreti.
Aynen öyle. Eski gelenekleri derliyor.
Peki sence günümüzde böyle antik bir öğreti nasıl olur da popüler hale geliyor?
Yani e, şöyle dediğim gibi bununla ilgili kontrollü çalışmalar yapılıyor yıllardır. Kardiyovasküler sistem üzerine etkisi araştırılmış, solunum yolları üzerine etkisi araştırılmış. E, onun dışında işte eklem kas rahatsızlıkları olanlar yoga terapi başlığı altında e, yoga ile ilgileniyor.
Hı hı.
Bazı kesimde sadece meditasyon yapıyor. Çeşitli faydaları var mı? Var. Mesela iki bin on dokuz yılında Hong Kong'da bir çalışma yapılıyor.
Hı
Ee, burada bir nöroloji ve rehabilitasyon kliniğinde yüz otuz sekiz tane hastayı alıyorlar, iki gruba bölüyorlar.
Hı hı.
Ee, bu hastaların bir gruba, e, haftada üç gün bir buçuk saatlik bir yoga terapi, yani yoga pratiği yapıyorlar uzman yoga eğitmenleri eşliğinde.
Hı hı.
Diğer gruba da sadece esneme ve direnç egzersizleri yapıyorlar fizyoterapistler eşliğinde. Sonra çeşitli parametreleri değerlendiriyorlar. Bu değerlendirdikleri parametre içinde işte fiziksel performansları, psikolojik durumları, onun dışında uyku ve yaşam kaliteleri gibi ölçütleri değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Sonuçlarına baktığımızda çalışmanın, e, o yoga yapan grupla esneme ve direnç pratiği yapan, e, grup arasında fiziksel performans açısından aslında çok anlamlı bir fark yok. E, ama psikolojik açıdan hani kaygı ve an-, anksiyete, depresyon düzeylerinde anlamlı ölçüde bir azalma görülüyor yoga yapan grupta.
Hı hı. İlginç.
E, aynı zamanda uyku kalitelerinde, yaşam kalitelerinde de diğer gruba göre anlamlı ölçüde fazla olduğu görülüyor. Bu şekilde birçok çalışma var aslında.
Mental etkiyi neye bağlı olarak iyileştiriyor?
Yani aslında yoganın, e, basamaklarına baktığımızda nefes basamağı var. Yani doğru, ölçülü, kontrollü nefes alıp vererek zihni sakinleştiriyoruz, berraklaştırıyoruz bir yerde ve konsantre olmayı sağlıyoruz.
Hı hı.
E, beyin sürekli hani şu anda modern yaşamımızda sürekli bir yerden girdi geliyor, bir bildirim geliyor, bir yerlere koşturuyoruz.
Ah, bilmez miyim? Evet. <laughs>
<laughs> İşte zihin ne oluyor? Dağılıyor.
Hı hı.
Ee, böylelikle zihin dağılınca daha kaygılı, stresli bireyler oluyoruz. Aslında ana odak burada odaklanmaktan geçiyor. Yani hem meditasyon pratiklerinde gerçekten tek bir şeye odaklanıyoruz. Asana dediğimiz fiziksel egzersiz kısmında da yaptığımız hareketlere odaklanıyoruz. Belki, e, görmüşsünüzdür.
Hmm. Ben şu ana kadar Ecem şöyle gibi anladım yani.
Hı.
Fiziksel bir durumdan, bir hareket bütünlüğünden ya da dizisinden bahsediyoruz. Ama aynı zamanda bir zihinsel bir faaliyet de var.
Hı hı. Ha, evet.
Zihinsel faaliyetin tam ne olduğunu anlamadım hala.
Emm, şu
Odaklanma dediğinle neye odaklanmış oluyoruz?
Yani yoganın kelime anlamıyla anlatabilirim belki.
Tabii, harika olur.
Eee, birleşmek, bütünleştirmek anlamına geliyor.
Hı hı.
Belki Descartes'in dualitesiyle bağdaştırabilir misiniz acaba? Hiç o felsefeye çok girmeyeceğim ama. Eee, şöyle, yoga zihin, beden ve ruh bütünlüğünü esas alıyor.
Hmm, Descartes de Kartezyen felsefede ikisini ayırıyor.
Yani sen, heh, onun tersi, evet.
<laughs> Evet.
Sen bedenine hakim oldukça, bedeninin potansiyelini, sınırlarını gördükçe aslında zihnin üzerinde de egemen olmaya başlıyorsun.
Müthiş. Yani bedenden yola çıkıyor, öyle mi?
Evet, evet, bedenden yola çıkıyor.
Asli olan beden. Hı hı.
Ama diğer basamakta mesela meditasyonla bedensel bir hareketin yok. Sadece oturuyorsun, o ana odaklanıyorsun. Böylelikle yine bir konsantrasyon odak oluyor. Yani bunların hepsi birbiriyle senkron halde. Mesela bir hareketi yaparken nefesine hükmediyorsun. Nefesini ne kadar kontrol alıp verirsen zihnini de o kadar sakinleştirebiliyorsun, öyle değil mi?
Hmm. Şurada takılıyorum. Zihnimizi odaklamak için Bir varlığa, nesneye ya da düşünceye gereksinimimiz var.
Evet.
Yoga'nın sadece bir biçim mi olduğunu yoksa içerikte olduğunu mu, olup olmadığını merak ediyorum şu an.
Hı.
Yoga bize şöyle mi diyor? Neye odaklandığın önemli değil. Sadece bir şeye odaklanman yeterli mi diyor yoksa odaklanacağın şeyin ne olduğunu da belirliyor mu?
Birçok, e, şey var odaklanabileceğimiz.
Neler bunlar?
Meditasyonu ele alalım.
Tamam.
Birçok meditasyon çeşidi var. Yürüme meditasyonu ya da sadece bir objeye odaklanma meditasyonu, sadece nefesine odaklanma. Aslında zihnini diğer, hani bahsettik ya sürekli bir girdi çıktı.
Hı hı.
Zihnini
Meditasyon bu arada derin düşünme demek zaten. Sözcük anlamı.
Aynen evet, odaklanma egzersizi diyoruz dediğiniz gibi derin düşünme.
Hı hı.
Yani o, e, şeylerden sıyır kendini, tek bir şeye konsantre oluyor. Bu, e, arada aklıma şey geldi. Karma yoga felsefesinde eylemde mükemmelleşmek diye bir, e, madde var. Bu ateşli çaba diye geçiyor. Tapas basamağı çok severim.
Hı hı.
E, orada diyor ki eylemin, her ne yapıyorsan eylemin kendisi haline gel diyor. Mesela birine yemek mi hazırlıyorsun? Tamamen ona konsantre ol. Ya da kaldırımda yürüyorsun. O kaldırımın, e, bastığın kaldırımın sertliğini hisset, yüzüne vuran rüzgarı hisset. O eylemin kendisi oluyor. O işte o yaptığın an, bunu başarabildiğin an gerçek zamanlardır, tanrısal zamanlardır şeklinde bir söz var.
Hı hı. Hı.
Yani her ne yapıyorsan tamamen kendini vererek yap. Geçmişi veya gelecek kaygısını düşünme. Sadece sorguladığın şey ben ne kadar o eylemin içindeyim olsun.
Hmm, güzel.
Güzel değil mi?
Mentalite böylelikle mi bir rabıta kuruyor? Yani dış dünyayla barışıyor, öyle mi?
Evet. Evet, evet. Yani dış dünyanın da bir elemanı olduğunu hissetmen gerekiyor. Yani bir parçası olduğunu daha doğrusu hissetmen gerekiyor.
Hı hı. Peki fiziksel aktiviteye dönelim tekrar.
Değil mi?
Fiziksel aktiviteyi yaparken de o zaman fiziksel aktivitenin içinde mi kalıyor?
Evet, evet.
Mesela hipotetik söylüyorum.
Hı.
Dünyanın hareket tarzını mı taklit ediyor hareket yaparken de? Böyle bir şeyler var mı yoksa özün?
Aa, çok güzel yakaladınız aslında.
Aa, harika.
Şöyle, doğanın ve hayvanların taklidini içeren bir dizi bedenin uzmanlaşmış duruşları aslında bunlar.
Hı hı.
Yani bu duruşlardan bir diğerine geçerken sürekli nefesle senkron halde bunları yapmaya çalışıyoruz ve çok zor duruşlar var.
Hı.
Elinin üstünde, kafasının üstünde görmüşüzdür.
Hı hı.
Yani tamamen o ana odaklanman, fokuslanman gerekiyor. Bu da yine aynı şey. Odaklanmak aslında.
Hı.
Eylemin içinde olmak.
Demin nefesten bahsediyordun. Nefes konusunu bu modern insan çoğu yerde duyuyor. Hatta böyle sadece nefesle ilgili bir sürü işte kurslar falan da var. Gözüme çarpıyor hep.
Hı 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 hı.
Üstelik de yani ben de henüz denemedim ama böyle egzersizlerden geçenler hayatlarının değiştiğine dair bazı geri bildirimler veriyorlar. Bilmiyorum ne kadar, evet ne kadar sağlıklı, ne kadar komplo, ne kadar değil onları bilemiyorum.
Biraz popüler kültürün şeyi gibi mi geldi?
Aslında sana soralım. Yani nefes de yoga gibi kendisini mental olarak fiziksel altyapının üzerine koyan ve insanı mutlu kılan bir şey mi?
Kesinlikle öyle. Yani bir doğru nefes Olayından biraz bahsedeyim isterseniz.
Tamam.
Bunun için postür önemli ilk olarak. Yani dik oturman lazım.
Hmm.
O akciğerlerine ve diyaframa yeterli alanı sağlaman lazım ki bir kere doğru nefes alabilirsin. Bu birinci basamağımız.
Hı hı.
İkinci basamak burundan nefes alıp vermek. Gerçekten çok önemli. Çünkü burundan aldığın nefesin sadece bir bölü üçü aslında akciğerlerine ulaşıyor. Diğer iki bölü üç kısım geçiş vizesi al- alamıyor ve bu ulaşan bir bölü üçlük nefes o kadar dirençle karşılaşıyor ki hem e, arındırıyor orada hem filtreliyor, bakteriyel viral filtreyi koyuyor.
Hmm.
Sonra oraya ulaşıyor. Ağızdan nefes aldığımızda hiperventile oluyoruz aslında. O kadar fazla oksijen gidiyor ki aslında iyi bir şey gibi gözükse de daha fazla oksijen almak, o hiperoksijenizasyon vücutta serbest oksijen radikalleri yaratıyor ve e, hücrelere oksijen geçişini zorlaştırıyor. Burundan nefes aldığımızda o yol daha uzun olduğu için alveoller bir dinleniyor.
Hmm.
E, genişleme, açılma imkanı sağlıyor alveollere ve burundan nefes aldığımız yol biraz fazla olduğu için ve dirençli olduğu için oradaki e, solunum yollarında biriken karbondioksit bor etkisi yaratıyor. Bunu da çok fazla teknik terimlere girmeden açıklayacağım.
Bor etkisi deyince bir gülümsedim şöyle.
<laughs> Bor şöyle.
Evet. <laughs> Türkiye bir ara ümitlerini <laughs> bağlamıştı diye.
E, <laughs> o başka.
Evet. <laughs> Eş sesli, evet. <laughs> Evet.
E, Burada şöyle bir şey oluyor. O biriken karbondioksit aslında hemoglobinin oksijene bağlan ayrılmasını ve hücrelere geçmesini kolaylaştırıyor.
Hmm.
Bizim için e, burun bu kadar önemli. Diyafram bir o kadar önemli bir diğer basamak. Diyaframa baktığımızda hani bilmeyiz değil mi? Öylesine bir kas deriz ama repertuar o kadar geniş ki hem postural stabiliteyi sağlıyor psoas kasıyla birlikte.
Hı hı.
Emosyonel durumumuz üzerinde çok etkili.
Allah Allah, duygumuzu belirliyor yani.
Evet. Nasıl?
Nasıl belirliyor peki?
<laughs> Ya içinden vagus siniri diye bir sinir var. O geçiyor. Bu vagus siniri de parasempatik sinir sisteminin e, önemli bir elemanı. Yani bu sinir çalıştığında parasempatik sinir sistemin aktive oluyor.
Parasempatik sinir sistemini tabii biz biraz yabancıyız sanırım.
Ona da bir parantez açalım.
<laughs> Evet.
<laughs> Sempatinin tam tersi aslında. Vücut işte rahatlıyor, nabzın düşüyor, tansiyon düşüyor.
Hı hı.
Vücuttaki onarım mekanizmaları devreye giriyor işte. Ee, böylelikle ne oluyor? Vücut gevşiyor. Yani diyafram nefesi aldığında şöyle bir örnek vermek isterim aslında.
Hmm.
Böyle e, çocuklar elini bir yere çarptığında veya bir yere sıkıştırdığında ne yapar? Avazı çıktığı kadar bağırır değil mi? Böyle o aslında diyaframı açmak, özgürleştirmek.
Hmm.
Ama biz yetişkinliğe doğru gittikçe ne yapıyoruz?
Toplumsal baskıyla bağırmayı kesiyoruz.
Ha, bağırmıyor ya da bir üzüntü, acı yaşadığımızda içimize atıyoruz ve kasıyoruz şu diyaframı. Değil mi? Böyle fark ederiz. Uf, ne kalsın şu. Ondan sonra bir rahatladığında, diyafram nefesi aldığında açıyorsun ve rahatlıyorsun. Nasıl olur?
O zaman bize bir nefes almayı göster de öğrenelim şimdi.
Hemen.
<laughs> Hadi.
<laughs> Şöyle aslında çok basit.
Tamam.
Yapacak mısın?
Tamam, evet.
<laughs> Ee, bir elimizi karnımızın üstüne koyuyoruz.
Deneyeceğim şimdi. Tamam.
Diğerini göğsümüzün üstüne koyuyoruz.
Göğsün hareket etmeyecek. Sadece karnını şişir. Sonra indir. Çok basit. Karnını şişirdikçe o diyafram kası aşağı doğru çekiliyor. Aslında buna karın nefesi diyorlar ama hani karınla almıyorsun sonuçta nefesi.
Hı hı.
O diyafram aşağı indikçe bir negatif basınç etkisi yapıyor. Akciğerlerin alt loblarını da havalandırıyorsun.
Ben konuşurken öyle konuştuğumu şimdi fark ettim o zaman.
Olması gereken. Nasıl?
Ben öyle nefes alıyormuşum.
Diyafram nefesi mi?
<laughs> Evet.
Ama belli, evet.
Öyle mi?
<laughs> Yoksa
<laughs> Ben farkında değildim ama. <laughs> Baktım aynı.
cidden almasanız buralara gelemez.
Evet. Öyle.
<laughs> Alıyorsunuz.
<laughs> Duygusal stabilitemi buna borçluyum. <laughs> Peki gerçekten böyle bir etkisi var mı?
Nasıl?
Hekim olarak, hekim olarak soruyorum. Yogi olarak değil.
Ha.
Gerçekten duygusal dünyamız üzerinde bu nefesin bir etkisi var mı?
Gerçekten etkili.
Tamam. Demin anlattığın o sinirsel sistem dolayısıyla rahatlatıyor.
<laughs> O da var. Onun dışında mesela torasik alanını açmış oluyorsun. Kalbe venöz dönüşünü iyileştiriyorsun. Yani o e, karın organlarına mesa- masaj yapıyor. Vakum etkisiyle lenfatik sistemine iyi geliyor. Hatta diyafram, e, omuz ve boyun ağrılarıyla ilgili bayağı e, önemli bir rolde.
Peki Ecem, bir sorum var sana.
Heh.
Türk insanının kemikli burnu yüzünden öyle sanıyorum ki burun nefesi almakta bayağı zorlandığı bir durumla karşı karşıyayız.
Evet.
Hatta şu küçük burun açmak için kullanılan minik tüplerin satışından da anlayabiliyoruz onu. Benim neredeyse tanıdığım bütün çevremde o minik buruna sokulan <laughs> evet tüplerden var.
Var. <laughs> Herkesin çıkardı.
Hatta anladığım kadarıyla bağımlılık da yapıyor yani.
Evet, çok fazla kullanmak gerek.
Ee, evet, bağımlılık da yapıyor. Peki bu burun tıkanıklıkları neden ileri geliyor? Onlar modern insana özgü bir şey mi?
Eğer ki gerçekten ciddi mekanik problemlerin varsa ameliyat olmalısın. Bu noktada netiz. Ama e, şu anda mesela normal gerçekten düzenli egzersiz, nefes egzersizi yapan bir de pranayama diye bir basamak var. Onu da belki sonra <laughs> yaptırırım şöyle. Solunum egzersizlerini sürekli yaptığında o burnundaki açılmayı hissedebiliyorsun. Neden olduğunu söyleyemem ama böyle bir çözümü de var.
Hmm.
Denenebilir diye bir öneri sunabilirim.
Hmm. İlginç, iyi, güzel, peki. Peki öyle olsun bakalım. Peki zihinsel egzersizler olarak neler yapabiliriz?
Meditasyon mesela bir zihinsel egzersiz olabilir. Ya da hani bahsettiğim pranayamalar zihnini berraklaştırıyor. Solunumunu kontrol ettikçe ne oluyor? Stresin, anksiyeten düşüyor değil mi? Yani daha berrak düşünebiliyorsun.
Hı hı.
Olaylara daha kontrollü, daha soğukkanlı yaklaşabiliyorsun. Ve e, yaptığın odaklanma, mesela konsantrasyon çalışmaları da var yoganın içinde.
Hı hı.
Bunlar da beynine bir nefes aldırıyor. Mesela meditasyonla ilgili yapılan son çalışmalara bakıldığında insanların stres düzeyini, kaygı düzeyini azalttığını biliyoruz.
Hı.
Artık hani sürekli söyle meditasyon yaptım zaten ama son e, birkaç çalışmada şöyle, hatta bir sürü çalışmada son yıllarda yapılan e, dikkat, algı ve bellek üzerinde de bayağı bir pozitif etkisi olduğu görülmüş.
Hı.
Budist keşişlerin beynini inceliyorlar. Adamlardaki beyin öyle bir ya da kadınlardaki e, o kadar senkronize çalışıyor ki o nöronlar. Şu andaki görüntüleme yöntemleriyle onu e, görmüşler. Sonra böyle düzenli meditasyon yapan insanların beyinlerine bakıyorlar. Hipokampüs diye bir bölge var beynimizde. Bu e, şöyle düşünebiliriz. Beynin kütüphanesi gibi. Yani biz okuduğumuzda, bir şeyler öğrendiğimizde onları oraya depoluyoruz. İstediğimizde de oradan çıkartıyoruz. Bayağı önemli bir bölge.
Hı hı.
E, düzenli meditasyon yapan insanlarda bu bölgenin gerçekten hacim ve yoğunluğunun bayağı fazla olduğu görülmüş diğer insanlara göre. Bu kanıtlanmış.
Şöyle bir şey soracağım. Yoga'nın özellikle modern dünyada popüler olmaya başladığı yıllar ne zamana denk geliyor?
Aslında bu Avrupa ve Amerika için bayağı uzun yıllar, yani yüz yüz elli yıldır zaten yapılıyor ve e, var.
bin sekiz yüzlerde var yani yoga. İlginç, evet.
Ee, onun dışında ülkemizde baktığımızda yine uzun süredir var. Yaklaşık bu e, son otuz senedir daha da arttı. Bazı ülkelerde hatta direkt birinci sınıfta ders olarak okutulmaya başlanıyor ki bence okutulmalı, hem postürün düzeliyor hem e, zaten bahsetmiştim, birçok etkisi var.
Hmm.
Şu anda hani böyle burjuvazi bir eylem olarak gözükebilir, uygulama olarak gözükebilir ama aslında e, her yerde uygulanabilir. Gerçekten bir yoga eğitmeni, anlaşabildiğin bir yoga eğitmeni varsa ve gerçekten yapmak istiyorsan, e, şu anda bunu izleyenler de mali açıdan belki bir şeyleri e, tamamlayamayıp başlayamayanlar varsa bana ulaşabilir. Böyle haftada birkaç defa gönüllülük esasına dayalı online veya yüz yüze pratikler yapabiliriz.
Var, var, var.
Bir de son bir şey daha.
Ecem Oğrak olarak aratsınlar.
<laughs> E, Trakya'da bir tane onkolog hocam vardı. Onunla e, meme kanseri hastalığı, e, hastalığı olan insanlarla yoga, meditasyon, nefes pratikleri yapacağız. Böyle bir proje düzenliyoruz.
Hı hı.
Onu da yakın zamanda duyuracağız. E, isteyen, katılmak isteyen olursa yine beni bulabilir.
Şimdi yogada bizi şüpheye düşüren şöyle bir şey var. Yoga dendiğinde hepimizin aklına arı estetik bir unsur geliyor. Fakat bunun araçsal olarak üzerimizde kullanılıp kullanılmadığını bir türlü ayırt edemiyoruz. O yüzden senin hekim kimliğin bize biraz daha güvenilir bir anlatı sunacak diye tahmin ediyorum. Yoga sadece estetik bir değer olarak da var mı? İlla bir araçsallaştırmaya gereksinimi var mı?
Ee, güzel bir soru gerçekten. Şöyle, zaten bir amaç uğruna yapılmamalı felsefesinde bu var. Ben burada hekim olarak sürekli yararlarını anlattım. Hani nefes konusunda, işte beden olumlamaları konusunda vesaire. Bunlar tamamen diğer kısmı. Asıl olay dediğin gibi hani yapmış olmak, kendin olmak. E, Zen felsefesi de birazcık giriyor. Ya da yolda olmak diyebilirim. Herhangi bir yarar gütmeden. Estetik de vardır bunun içinde ya da hiçbir şey yoktur.
Hı hı.
Bir amacın da yoktur. Sadece yaparsın. Asıl özü bu aslında.
Hı hı. Yoga'nın o zaman kendi dışında bir şeye gönderme yapma zorunluluğu da yok. Kendisi olarak da kıymet verilebilecek bir şey yani.
Yok. Evet. Kesinlikle.
Peki neden sence araçsallaştırmak istiyoruz aynı zamanda?
Çünkü yani işe yarar olarak kullanmak istiyoruz her şey gibi şu an günümüzde.
Hı hı.
Yani bunu şeyde, sosyal medyada da görüyoruz, değil mi? Ya da yani
Evet, evet doğru. Peki bak aklıma ne geldi? Şimdi bize şu ana kadar tıbbın yaptığı pek çok deneyden bahsettin ama sen de çok sık hasta bakan bir acil hekimisin. Yani sürekli bütün gece nöbettesin, gündüz nöbettesin, sürekli hastalar yağıyor. Senin kendi deneyimlerin var mı? Yani acile gelen hastalar arasında tabii ki çok aciliyeti varsa onunla öyle bir diyalog kurmak artık mümkün olmuyor ama acile her zaman çok acil hastalar gelmiyor biliyoruz ki.
Hı hı. Evet.
Onlar arasında yogayla hem bir şekilde yolları kesişmiş olanların tanı konulmasında, hastalıklarında veya seninle, doktorla, hekimle iletişiminde farklılıklar oluyor mu?
Ee, hani dedik ya beden, zihin, ruh bütünlüğü diye. Bedensel herhangi bir organik lezyonu olmayan ama e, ruhsal ve zihinsel olarak e, çeşitli çıkmazlar yaşayan kimseler bize acil servise e, sürekli bir baş ağrısı, her yerim ağrıyor, yorgunum, hazımsızlığım var, işte midem ağrıyor gibi şikayetlerle geliyorlar. İstanbul'da yaklaşık bin hasta civarı bir acil servise giriyor. Değişmekle beraber sekiz yüz bin arası hasta geliyor gerçekten. Bu hasta popülasyona baktığında bunların sadece yüzde onunun hepsi hastadır. Bir şikayetle gelir. Ona bir şey demiyorum ama acil hastalardan bahsediyorum. Bunlar neler? Trafik kazaları, işte beyin kanamaları, e, felç gibi durumlar, işte M I, kalp krizi. Bunlar yüzde onluk kısım. Diğer güruha baktığında hastanın geçmişine bakıyorsun. Sana sürekli gelmiş. Başım ağrıyor, başım ağrıyor. Kan almışsın, tomografi çekmişsin, M R çekmişsin ama herhangi bir organik lezyon yok. Maalesef çok fazla konuşup derine inme şansın da yok. Bunlara psikosomatik hastalıklar diyoruz. Aslında bu bir hastalık mı? Hastalık ama bunun semptom olarak değil, e, semptomun kaynağına inip de tedavi etmek gerekiyor. Bu açıdan bütüncül e, holistik tıp uygulamaları, modellemeleri var. Dünyada yaygınlaşıyor. Ülkemizde de yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladı. Hasta sadece organ veya sistem değil. Yani sen bunu her şeyle ele almalısın. Yaşam tarzıyla, uykusuyla, beslenmesiyle, ruhsal durumuyla, sosyal ortamıyla, onlarla beraber bir bütün. Ve bunlar aslında hastalıkların kaynağını oluşturuyor.
Hı?
Ama tabii acilde böyle bir zamanımız yok. beş dakika ona koşturuyorsun. Sonra binler, yüz tane hasta kapıda birikiyor.
Tabii haklısın. Peki bu bütün doğru.
Umarım yaygınlaşır bu sistem.
Peki bu bütüncüllüğü korumamız için bize önerebileceğin temel ilkeler var mı?
Yani sonuçta gerçekten stresli ortamlarda yaşıyoruz. Şu andaki hani duruma da baktığımızda herkeste bir stres var.
Hem nasıl?
Olmalı da aslında ama bunu belli bir düzeyde kontrol altına alabilmeliyiz. Olabildiğince yapmalıyız elimizden geldiğince. Hani bitkisel bazlı beslenmek, bu tamamen farklı bir programın konusu olabilir. Gerçekten insan sağlığı için yararları kanıtlandı. E, stres seviyeni belli bir yerde kontrol edebilmek, Düzenli iyi uyumak e, ya da zihinsel veya fiziksel egzersizlerini düzenli yapmak gerçekten e, genlerin üstünde bile etkili. Yani gen ifadeni değiştirebiliyorsun sen epigenetikle birlikte.
Çok ilginç.
Ve bu gen ifadeni değiştirip bir sonraki nesle de aktarıyorsun.
<laughs> Bu Lamarck'ın teorileri vardı ta on sekizinci yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda hani Darwin'den farklı olarak zürafalara kaf- kafasını takmıştı ya, e, yukarı doğru uzattığı için genetik olarak devam ediyor.
Hakikaten öyle. Hı hı, hı hı. Evet, evet, evet. Evet. Bu iyi yakaladınız. Şu anda epigenetik.
Bu Lamarck'ın teorisini doğru mu yani?
Hı hı. Epigenetik kanıtlandı.
Aa, çok şaşırtıcı.
Gerçekten.
<laughs> Evet, ben daha on dokuzuncu yüzyılda kalmışım bu konularda, kendimi yenileyip.
İyi aklınıza geldi. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Önümüzdeki program yine başka bir konu, başka bir konukla devam edeceğiz.